Değişmem. Bir saçı atarım ama. Küçücüğüm her şeyim.
Küçücüğüm erkeğim.
Ne olur uzaklara gitme.
Ne olursa uzaklara gitme.
Gidersen öleceğim. Karanlığa gömeceğim.
Ulan oğlu kalkanımı götürdü.
Oh. <laughs>
İki yap biz iki.
Sen de.
Onlar da iki oldu moruk. Yanlış hesapladım. Lan bırak peşimi namussuz. Az önce neyi başaramadık amına koyayım? Niye öldük ya?
Vallahi bilmiyorum. Şifa da attım sana. O da attı galiba.
Yani Bura olursun alırsın hadi lan. Allah belanı versin. Aha ölmedim lan. Aleykümselam.
<laughs> Selamünaleyküm, biz geldik. <laughs>
Ama güzel oyundu ha. Şifa mı attın lan? Yo. Nasıl ölmedim ben?
Yo. Bana vurdu orada.
İlahi ilahi güç işte görüyor musun? Hadi kes de gidelim siktir et. Gel gel uğraşma gel.
Allah kaçtı.
Başına bela olacak.
Abi çekseydik kesmiştik onu, biliyorsun değil mi?
Lan lan. Ama işte ben neyi hesaplamadım? Onu tutacağını hesaplamadım.
<laughs> O salak öyle dümdüz koşuyor üstüme.
Bir adım daha atsaydı.
Dan.
Na
Kan geliyor bak kan.
Mal gelemez.
Elim kolum var. Bilmez misin yüzüm düşmüş kaç gündür düşünüyorum. Tenhalaştı kahvaltılarımız. Bomboş bakıyoruz artık.
Niye ileri atıyorsun o şeyi sen ya?
Sana neler yapacağım.
Bak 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 misafirimiz var bak.
Benim gözyaşlarımı da gördün.
Sen benim ilk aldım.
Tüh. Tüh. Tüh.
Boş bakıyoruz
Bomboş bakıyorum.
Öldüm.
Var da susuyor. Kardeşim senin cenaze namazını kıldık ama. Kaç kaç geldim.
Nereye kaçayım?
Lan niye oraya gidiyorsun ki?
<laughs>
Evet. Ama ne oldu? Yakalandım al. Ben
Ultim geldi.
çekeceğim. Tamam.
B C'yi çek, o gelecek zaten.
Ultin niye vurmuyor senin lan bunu? Gel gel bak beni takip yap. Sen. Kayn Karadeniz bölgesinden çıktı ama. Çıldıracağım.
<laughs>
Umursamaya çalışıyorum ama yok olmuyor.
Anıl.
Lan Arda. Şşş.
Ha?
Niye konuşmuyorsun gene amına? Aynı mala benziyor.
Ay kusura bakma.
Ya şu Kaynı kesti burada. Gel gel burada.
Nerede kesti aynı?
Burada kesti.
E tamam niye oradan gidiyorsun?
İtem, item bitirip geleceğim.
<laughs> Lan beni niye çağırıyorsun o zaman? Onlar beni görmedi, görmedi. Lan o nasıl vurmak ya?
Ya geliyor yine.
Gelsin. Beni keserse olmaz.
E bu ne?
Em yok ha.
Ölürüz bence. Kaç kaç ultisinden kaç.
Nereye kaçayım amına? Kaldım orada.
Kaç gold aldın lan?
Bin. Z geliyor, şunu da keselim.
Hmm, yarısını versene ama. Totem attı yavşak bak. Akıllı ya buna bunu. Gel gel siktir.
Ee, ne olabilir ki?
Çık çık.
Canımı yenilemem lazım. Bak şurada çekim de kesek. Oha.
Karizma bir şey söyleyeceğim.
Bak bak.
Evet deliyim.
Ya bunu
Gel. Ananı sikeyim. Tutmadı, gel kırmızıya.
Haydın ama.
soloyu biraz ittireyim. Mal.
Bunu seven kaçsın.
Gerçekten çok iyi. Hayır, çığlık atmak gerçekten işe yaramıyor. Hadi uslu uslu oynayalım. Dermişim. Seni az önce planladım. Yani Vurma Jinx diyor tabii ki.
Gayet adam inanamadı, soruyor. Ay ne yapıyor?
Tamam dön dön dön.
Ateş edelim artık.
Mal amına koyayım. Bu salaklar oyunu kaybedecek yalnız ha. Böyle yapa yapa.
Kimler?
Böyle yapa yapa kaybedecekler ya.
Yere yat. <laughs> Şaka şaka vurdum bile.
Ben pek sanmıyorum ama.
Oğlum kim kaldı? Evelynn'i de kesersek bitti oyun. Bak geldi burada.
Bir kemer takıyorum. Aramızda bir şeyler var sanırım. Acaba silahımı silahla mı doldursam?
Şey atarsa hiç uğraşma. Ben onu çekeceğim. Ne yapayım? Trash'im amına koyayım ya. <laughs> Gır zincirle vuruyor.
Ben açarım beyler, siktirin gidin.
Kaç kaç yarla kaçarsın. <coughs> Sıçran varsa at, ölme. Tam oradan da sıçra.
Sağa da buna koyayım ya.
Allah razı olsun kardeşim.
<laughs> Götün başım.
altmış saniye. Totemle oynamamız lazım. Açılmayın kanka bir, bir kere. To- şeyim de olsun.
Neyin de olsun.
Koruyucum.
Bak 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 geliyor bak arkanda.
Oyna oyna oyna.
Sen daha kule alırız.
Çık tamam çık.
Alamaz.
<clears throat> Neler yaptık orada be oğlum.
Alın ben şu şeyi.
Umursamaya çalışıyorum ama yok olmuyor. Dur dur. Karizma bir şey söyleyeceğim. İşim daha bitmedi.
Çık kankam. Base atacağım.
Alın alın gel, niye çıkıyorsun ya?
<clears throat> Yok şu şeyi almam lazım.
Neyse şeyin var ya. O yüzden pek önemsemedim. <laughs> Gel şeyi alsana. Şunu al bir gel ya sen siktir et. Onun malları var ya. Tam bir özürlüler ya. Gel gel. Vayne ölmedi de neyse gel sen buna.
Son bir isteğin var mı?
Ben tanklayayım istersen de bir dur ya. Dur telefon çalıyor.
Tam bir ezik, hep hazır alamaya.
Adam birazdan sakiye yatacak amına koyayım. <laughs> Öyle pikliyor beni.
Ya vursana, seni vurmaya çalışıyorum.
Koruyucu bitti, ben Zhonya çıkıyorum hacı. <laughs>
Ebesini almış sen.
Bir öpücük versene.
Hadi Allah'ın izniyle bitirelim. Hadi. Hadi koçlarım. Hadi aslanlarım. Hadi. Hadi. Gel gel, kırmızı var Arda'ya sikeceğiz. Ya Arda.
Abi ne kadar eksik adam o kadar iyi bizim için oğlum şu an.
Tam keserdi oğlum ikisi sen zaten.
Şu orospu çocuğunu bir kere çek.
<laughs> Kıpraşma bak, kıpraştığın için.
Öğrenci.
Burayı zorluyoruz. Oğlum şey var, açık inhibitör var ya.
Açık imtö var da milyonları çok ortada adamların.
Gel gel sen gel bas şuna gel sen ne yapacaksın? Milyon milyon sana kim dedi milyon?
Oh be. Oh be.